Merhabalar, Deutsch Cafe hoş geldiniz. Bugün hap şeklinde bilgilerde da'yı işleyeceğiz. Da. Şimdi birkaç tane da var. Öncelikle bir tanesi ne? Çünkü. Peki while'dan farkı ne? While'dan farkı while cirit görevi görüyor. Daha önceki videolarımızdan biliyorsunuzdur. Fiili sona gönderiyor. Da'da ise cümle normal devam ediyor. Bir şey değişmiyor. Okey? İkinci da burada gibi kullanıyoruz. Mesela ich bin da. Buradayım. İşte da ist eine Küche. Mesela evi gezdiriyorsunuz. E, kiracılara, işte evi tutacaklara evi gezdiriyorsunuz. Diyorsunuz ki işte burada da bir mutfak var gibi. Üçüncü olan da tam o anda demek. Mesela da habe ich verstanden. Habe ich verstanden. Tam o anda da diyor, böyle anlatıyorsunuz anlatıyorsunuz. Tam o noktada da anladım diyorsunuz. Okey. Bir de ne var? Dafür, davon, darauf gibi neler var? Böyle prepozisyonlarla kullanan, kullanılan da'lar var. Bunlar ne anlama geliyor? Şöyle ki mesela onun için, ondan, bunun üzerine gibi, bu, o gibi. Neyse o bahsedilen. Mesela işte şöyle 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 oldu. Dafür bin ich, onun için spät gekommen. Geç geldim. Gekommen. Okey. Onun için geç geldim diyor. İşte mesela ne diyebiliriz? Mesela başka dazu var mesela dazu. Mesela dazu gibt es auch Gemüse. Şöyle büyük yazacağız. Gemüse. Çok kötü yazıyorum, kusura bakmayın. Ona ek olarak, yani ona ne de var diyor. Auch e, sebze de var ona ek olarak diyor. Dazu gibt es auch sebze de var diyor. Evet. Şimdi da'la ilgili şunlar hariç, bunu ekstra bir daha yaparız. Bunlar hariç diğerlerini bu sitede görebilirsiniz. Sitenin adı Deutsche Grammatik zwanzig nokta de. Aşağıya açıklama kısmına linkini bırakacağım. Şimdi bakın Satzverbindung da diyor. Yani diyor ki weil olan, yani çünkü olan, onunla ilgili örnekler vermiş. Ondan sonra Wo ist mein Schlüssel? Da ist er. Bakın çok daha yeni gördük. Er, der. Gördünüz mü? Der Schlüssel er demiş. Yani benim Schlüsselim nerede, yani anahtarım nerede diyor. O da diyor ki işte orada, burada diyor yani. An diesem Ort. Burada da in diesem Moment. Bakın. Da fällt mir gerade ein, dass ich noch einkaufen muss. Çok güzel bir cümle. Çevirmiyorum. Kendiniz bakın. Evet. Bu da ödeviniz olsun. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.